bir. Günümüzde demokrasi öncelikle yöneticilerin adil, özgür ve düzenli seçimler yoluyla halk tarafından seçildiği yönetim biçimi olarak ifade edilebilir. Demokratik bir devlette üç kuvvet bulunur: yasama, yürütme ve yargı kuvveti. Çağdaş bir demokraside yasama görevi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce, yürütme görevi Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu'nca, yargı görevi de Türk milleti adına bağımsız mahkemelerce yerine getirilir. Demokratik yönetimlerde herkesin temel hak ve özgürlükleri vardır. Devlet herkesin hak ve özgürlüklerini kanunlarla güvence altına alır. Hiç kimse bu hak ve özgürlüklere dokunamaz ve bunların kullanımını engelleyemez. Buna göre günümüzdeki demokratik anlayış için ifadelerinden hangileri söylenebilir? bir. Güçler birliği ilkesi esastır denmiş. Bu söylenemez. Güçler birliği değil, güçler ayrılığı ilkesi olacaktı. iki. Kişiler hak ve özgürlüklerinden mahrum bırakılamaz. Evet, bu söylenebilir. üç. Serbest ve belirli aralıklarla yapılan seçimler önemlidir. Bu da söylenebilir. Evet, bu ifadelerden iki ve üç söylenebilir. Doğru cevap C şıkkıdır. iki. Mustafa Kemal Atatürk'e göre toplumda en büyük hürriyetin, en yüksek eşitliğin ve adaletin devamlı şekilde sağlanması ve korunması ancak tam anlamıyla milli egemenliğin kurulmasına bağlıdır. Bundan ötürü hürriyetin de eşitliğin de adaletin de dayanak noktası milli egemenliktir. Buna göre özgürlük, eşitlik ve adalet gibi değerlerin korunması için öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisi gereklidir? A şıkkı halkın yönetime katılması, B şıkkı ekonomik sorunların çözülmesi, C şıkkı mahkemelerin herkese göre yapılması, D şıkkı halkın refah seviyesinin artırılması. Evet, özgürlük, eşitlik ve adalet gibi değerlerin korunması için öncelikli olarak halkın yönetime katılması gereklidir. Doğru cevap A şıkkıdır. üç. Aşağıda demokratik yönetimlerin özelliklerine ilişkin bazı açıklamalar verilmiştir. Çok partili sistemlere göre bir seçim bölgesinde en çok oy alan partinin seçimi kazanması, kanunlar önünde insanlar arasında ayrım yapılmaması, yöneticilerin halkın vereceği oyla belirlenmesi. Verilen açıklamalar aşağıdaki kavramlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Evet, çok partili sistemlere göre bir seçim bölgesinde en çok oy alan partinin seçime kazanması, bu çoğunluk ilkesi. Kanunlar önünde insanlar arasında ayrım yapılmaması, bu eşitlik. Yöneticilerin halkın vereceği oyla belirlenmesi milli egemenlik. Dolayısıyla hukukun üstünlüğü bakın dışarıda kaldı. Doğru cevap D şıkkıdır. dört. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi her biri kendi bölgesinde yapılan seçimlerle belirlenen halkın temsilcilerinden oluşan milletvekilleriyle kuruldu. Meclis başkanlığına Mustafa Kemal seçildi.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Cumhuriyet ilan edilerek yeni Türk Devleti'nin rejimi belirlendi. Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti adını aldı. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Türkiye'nin ilk siyasi partisi olan Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ardından bin dokuz yüz yirmi dörtte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Verilen bilgilerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, milli egemenlik anlayışı benimsenmiştir. Evet, buna ulaşılır. B şıkkı, devletin yönetim şekli belirlenmiştir. Evet, Cumhuriyet, buna da ulaşılır. C şıkkı, güçler ayrılığı ilkesi hayata geçirilmiştir. Verilen bilgilerden buna ulaşılamaz. D şıkkı, çok partili demokrasi için çaba harcanmıştır. Buna da ulaşılır. Doğru cevap C şıkkıdır. beş. on üçüncü yüzyılda İngiltere'de kral ile soylular arasında imzalanan Magna Carta Libertatum'a taşıdığı fikirler bakımından gerçek değerini kazandıran iki büyük özellik vardır. Bunlardan birincisi diğer Orta Çağ fermanları gibi belirli toplum sınıflarının, kilisenin veya tüccarların değil, krallığın bütün hür kişilerinin hak ve hürriyetlerini tanımasıdır. Diğer önemli özellik ise fermanın kralın da bu hak ve hürriyetlere bağlı bulunduğunu kabul etmesidir. Bu yönleri ile Magna Carta Libertatum İngiltere ve bütün dünyada hukuk devleti fikrinin yerleşmesini sağlayan tarihi bir belge niteliği taşımaktadır. Buna göre Magna Carta ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı, temel hak ve özgürlükler garanti altına alınmıştır. Evet, bu söylenebilir. B şıkkı, milliyetçilik düşüncesi önem kazanmıştır. Hayır. Magna Carta ile milliyetçiliğin alakası yok. C şıkkı, kralın yetki ve otoritesi sınırlandırılmıştır. Bu da söylenebilir. D şıkkı, hukukun üstünlüğü kabul edilmiştir. Bu da söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. altı. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi madde iki. Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal veya başka bir görüş, ulusal veya sosyal köken, mülkiyet, doğuş veya herhangi başka bir ayrım gözetmeksizin bu bildirge ile ilan olunan bütün haklardan ve bütün özgürlüklerden yararlanabilir. Bu madde demokrasinin aşağıdaki ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? A şıkkı milli egemenlik, B şıkkı eşitlik, C şıkkı kuvvetler ayrılığı, D şıkkı çoğulculuk. Evet, verilen madde eşitlik ilkesiyle ilgilidir. Doğru cevap B şıkkıdır. yedi. İlk Türk devletlerinde görülen kurultayın özelliklerinden bazıları şunlardır. Devlet yönetimi ile ilgili önemli kararlar kurultayda tartışılarak alınırdı. Hükümdarın eşi Hatun da kurultaya katılırdı. Kurultayda alınan ve hükümdar tarafından kabul edilen kararlar herkes için bağlayıcıydı. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. İlk Türk devletlerinde kadınlar da devlet yönetimine katılmıştır. Evet, buna ulaşılabilir. iki. Devlet yönetiminde kurultay üyelerinin görüşlerine önem verilmiştir. Buna da ulaşılabilir. üç. Kurultay üyelerinin talebi doğrultusunda hükümdar değişiklikleri yaşanmıştır. Verilen bilgilerden buna ulaşılamaz. Evet, bir ve iki yargılarına ulaşılır. Doğru cevap A şıkkıdır.
sekiz. Cumhuriyet yönetimi milli egemenliği, milli iradeyi ve özgür seçimi esas alır. Millet yöneticilerini belirli süreler için seçer, denetler ve ihtiyaç duyduğunda yine seçimler yoluyla değiştirir. Buna göre Cumhuriyet yönetimi için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Ülke yönetiminde halkın egemenliği esastır. Buna ulaşılabilir. iki. Halk seçimler yoluyla özgür iradesini kullanır. Buna da ulaşılabilir. üç. Devleti yönetenler sınırsız yetkilere sahiptir. Hayır, buna ulaşılamaz. bir ve iki yargılarına ulaşılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır. dokuz. Fransız Kralı on altıncı Louis'in halktan alınan vergileri artırması özellikle ticaretle uğraşanları yeni burjuva sınıfını rahatsız etmişti. Buna karşın soyluların ve din adamlarının bu vergilerden muaf tutulması, toplumda sınıf ayrımının yapılması halkın tepkisine, isyanlara neden olmuştu. Sürekli olarak isyanlardan ve ayrımcılıktan bunalan halk, eşitlik, özgürlük, adalet, halk yönetimi, milliyetçilik gibi isteklerle krallık yönetimini devirmiştir. Tarihte Fransız İhtilali olarak bilinen bu durum, önce Fransa'da ardından da tüm dünyada önemli değişmelere neden olmuştur. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali'nin meydana gelmesinde etkili olmuştur? A. Bilimsel çalışmalar, B. Toplumsal sorunlar, C. Mezhep çatışmaları, D. Uluslararası savaşlar. Evet, toplumsal sorunlar Fransız İhtilali'nin meydana gelmesinde etkili olmuştur. Doğru cevap B şıkkıdır. on. Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanında şu sözleri söylemiştir. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet, millet ve millet hükümettir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ülkenin tüm ekonomik sorunları çözülmüştür. Hayır, buna ulaşılamaz. B şıkkı, Cumhuriyet sonrası inkılaplar tamamlanmıştır. Buna da ulaşılamaz. C şıkkı, uluslararası sorunlara kalıcı çözümler üretilmiştir. Buna da ulaşılamaz. D şıkkı, ulusal egemenlik anlayışı uygulamaya geçirilmiştir. Evet, buna ulaşılabilir. Doğru cevap D şıkkıdır. on bir. Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışından sonra Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanuni Esasi bin sekiz yüz yetmiş altıda yürürlüğe girmiş ve anayasal yönetime geçilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasasına göre yapılan seçimlerin sonucunda bin sekiz yüz yetmiş yedi tarihinde Osmanlı Mebusan Meclisi padişahın da katıldığı bir törenle açılmıştır. Bu meclis üç kıta üzerinde yaşayan çeşitli ırklara, dinlere ve mezheplere mensup milletvekillerini ilk defa bir araya getirmiş ve Osmanlı Devleti'nin ilk meclisini oluşturmuştur. Metinde verilen bilgiler değerlendirildiğinde Kanuni Esasi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı en uzun süre uygulanan anayasa olmuştur. Hayır, bu söylenemez. B şıkkı insanlar arasında toplumsal sınıf ayrımı yapılmıştır. Hayır, bu da söylenemez. C şıkkı Avrupa ülkelerinde köklü değişimler meydana getirmiştir. Bu da söylenemez. D şıkkı Osmanlı halkı ülke yönetimine katılım hakkı elde etmiştir. Evet, bu söylenebilir. Doğru cevap D şıkkıdır. on iki. Mustafa Kemal Atatürk döneminde atılan demokratik adımlardan bazıları şunlardır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Saltanat kaldırıldı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. Cumhuriyet ilan edildi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Çok partili hayat geçiş denemeleri yapıldı. bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz. Kadınlara siyasi haklar verildi. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz dört. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A şıkkı, kişi egemenliğine son verilmiştir. Evet, saltanatla ilgili bu. Buna ulaşılır. B şıkkı, milli egemenliği pekiştirmeye çalışılmıştır. Evet, bakın çok partili hayata geçildiği için. C şıkkı, kadınlara da yönetimde temsil hakkı verilmiştir. Evet. D şıkkı, çok partili hayata geçiş başarıyla gerçekleştirilmiştir. Hayır. Geçiş denemeleri yapıldı sadece. Başarıyla gerçekleştirildiği söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır.